Mis mübarek mis. Canını sevdiğim şehriyesi. Bu sefer çorbayı nasıl yapalım biliyor musun?
Nasıl?
Yumurtalı yapalım. Limonu da sıktım mı yeme de yanında yat. Zengin olsam ne yaparım biliyor musun? Her gün en az on beş defa yumurtalı şehriye çorbası içerim.
Yok, devenin başı.
Çengelli iğneler, firketeler.
Biz müşteri değiliz, uyuyup kalmışsın da. Gözlerin...
Evet, körüm. İnsan görmeyince geceyle gündüzün farkı olmuyor. Uyumuş kalmış.
Makaralarını, taraklarını da topladım abla.
Aç mısın? Söyle, aç mısın? Hadi bizden gel, sıcak bir çorba içersin.
Yok, istemem.
Hadi gel canım, madem ki insanız birbirimize yardım etmeliyiz.
Bu zamanda insanlar birbirine yardım etmiyor. Hepsi kendi menfaatini düşünüyor.
Tencereye senin için bir tas fazla su koyduk mu olur biter.
Menfaat bunun neresinde?
İlk defa böyle konuşan insanlara rastlıyorum.
Hadi.
Korkma abla, gel.
Peki.
Buyursunlar.
Burası neresi?
Bize göre bir yer işte.
Çok büyük bir yer olmalı.
Nereden anladın?
Merdivenlerinden.
Abi, ben ateşi yakıp suyu koyayım.
Heh. Otur şöyle. İsmin ne senin?
Gül. Sizinkiler?
Benimki Murat.
Benimki de mıstık, yani Mustafa.
Memnun oldum.
Kimin kimsen yok mu senin?
Hayır. Bir arkadaşım var Üsküdar'da. Vapur parası çıkarsa oraya giderim. Bazen de böyle sokakta kaldığım olur.
Genç bir kızın geceyi sokaklarda geçirmesi zor değil mi?
Bazen sataşan olur. Sarhoşlar, serseriler. Alıştım bunlara. Kör olduğumu anlayınca bırakıyorlar.
İstersen burada kalabilirsin.
Size yük olmak istemem. Çorbamı içer hemen giderim. Siz de fakir insanlarsınız.
Yok canım, nereden çıkardın fakir olduğumuzu?
Akşam yemeğinde çorba içeceğiz demediniz mi?
Şey, çorbayı sade fakirler mi içer? Zenginiz biz. Hizmetçi izinli de mıstık şıpın işi çorba pişiriyor. <laughs> Yoksa her akşam türlü türlü yemekler yeriz biz. Baksana, koskoca konakta oturuyoruz. Babamız Adana'da pamuk tüccarı. Her ay bize binlerce lira gönderir. Kardeşim Mıstık mektebe gider. Mühendis olacak. Ben... Ben de zevk için ressamlık yaparım. Her tablom binlerce liraya satılır. Bize yük falan olmazsınız. İstediğiniz kadar kalın burada.
Demek burada kalabilirim. Demek benim de başımı sokacak bir evim, içimi ısıtacak sıcak bir çorbam olacak. Allah sizden razı olsun.
Üstünde durma böyle şeylerin. Ha, resimden bahsediyorduk.
Resim yapmak zor mu?
E şey, tabii, tabii zor, çok zor. Önce ruh asaleti lazım, sonra insanın temiz hisleri olmalı.
Abi! Kuşların kafeslerini temizledin mi?
Ne kafesi?
Ay, şey yani, kaf, kafes, kafes yani, kuş, kuş yani, kuş, kuş.
Kuş mu besliyorsunuz? Ben kuşları çok severim.
Ben de resimlerini yapmaya bayılırım.
Ne kadar ince ruhlu bir insansınız.
Abi! Lahanayı nereye koydun tavşan?
Tavşan, tavşan ya, benim tavşan resimlerini bir görsen. Ben şu çorbaya bir bakıvereyim. Bir dakika, çeneni tutsam patlar mısın be?
Ne dedik ya?
Kız gitmek isteyince numara yaptım, zenginiz dedim.
Zengine dikiz.
İkimiz kardeşiz, babamız Adana'da tüccar.
Tüccar.
Bize aydan aya para gönderir. Ben ressamım, sen de mühendis mektebinde okuyorsun.
Vay anam, mühendis mektebinde okuyorum ha.
Bu konak da bizim, unutma. Şimdi çorbayı al da yürü.
Bu çok kıyak be. Haybeden zengin olduk. Üf, of!